Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı kapuska yemeği yapacağım. Şimdi hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, e, öncelikle bir kilo ıspanağımı yıkadım. E, şöyle ince ince, çok da küçük olmayacak şekilde doğradım. Tenceremin içerisine aldım. Üzerine e, zeytinyağımı e, şöyle gezdiriyorum göz kararı. Ocağımın altında yakıp biraz iki dakika kadar kavuracağım. Kapağını kapatıp beş dakika kadar pişireceğim. Tenceremizin kapağını açalım. Şöyle bir karıştıralım. Karıştıralım. Şöyle e, gördüğünüz gibi zaten ıspanak eksildi. Tenceremizin dibinde az bir şey oldu. E, bir iki dakika daha e, kavuracağım. Ondan sonra e, pirincimi, suyumu, tuzumu ilave edeceğim. Şimdi tekrar kapağını kapatılıp iki dakika daha bekletiyorum. Evet. Ispanağımız beş dakika kavruldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle gayet de güzel kavruldu. Şimdi içerisine bir su bardağı yıkamış olduğum pirincimi ilave ediyorum. Şöyle. Ve üzerine bir su bardağı sıcak suyumu ve tuzumu ilave edeceğim. Bir su bardağı sıcak suyumu ilave ettim ve şöyle göz kararı da tuzumuzu ilave ediyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıp tekrar pişmeye bırakacağım. Şu şekilde karıştırıyorum ve tenceremin kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Biraz daha pişsin. Şöyle tenceremin kapağını açıyorum ve yemeğime bakıyorum. Çok da güzel pişmiş e, ıspanaklı kapuskam e, hazır arkadaşlar. Ocağımın altını kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yemeğim dinlendi. Şöyle servis tabağıma da aldım. Ee, üzerine e, yoğurdumu hazırladım buraya. Şöyle yoğurdumu üzerine gezdireceğim. Bu şekilde.
Kırmızı pul biberimi de üzerine gezdiriyorum. Yemeğimiz servise hazır arkadaşlar. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Videolarımı izleyip beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.